Ülker homojen bir tüketici grubuna hizmet etmektedir. Ülker'in ürün çeşidine göre hedef kitlesinde değişmeler olmakla birlikte 7'den 70'e her yaş grubunun ilgisini çekebilecek ürünlere sahiptir. Hedef kitlesini iyi bir pazar bölümlendirilmesi yaparak ürünlerini tercih edilir konumuna getirmiştir. Ülker grubu görsel sergileme tekniklerinde ürün çeşitliliğine dikkat ediyor. Planlı, plansız alışverişlere göre mağaza ve reyon yerleşim planlarını ayarlıyor. Tüketici memnuniyetini artıracak raf düzenini oluşturmaya çalışıyor. Reyonlarda dikkati istenilen ürüne çekmek için de askılı stand kullanıyor. Girmiş olduğu piyasalarda her ülkenin teknik ve yöntemleri o coğrafyalara ve tüketici taleplerine göre düzenlemektedir. Ülker, müşteri hizmetleri tüketici sorunlarına 7/24 ilgilenmekte, müşteri memnuniyetine önem vermektedir. Müşterilerinin şikayet ve önerileri şikayet için müşteri analizinde önem etmektedir. Ülker markasını her yaştan ve her cinsten insan tüketmektedir. Çocuk ve genç tüketiciler marka değiştirmesi kolay iken daha yaşça büyük insanlar kullandığı markalardan kolayca vazgeçemiyor. Yaşlı insanların yıllardır bu piyasada devam eden Ülker markasına sadakat göstermesidir. Kadın tüketiciler daha çok sağlığa ve lezzete önem verirken erkekler tavsiye ve alışkanlıklarını devam ettirmektedir. Markanın benzersiz özellikleri: Ülker diğer rakiplerine göre ekonomisi en iyi firma. Ülker'in ihracat yaptığı ülkeler rakiplerinden çok daha fazla ve diğer ülkelerdeki rakiplerine oranla Ülker daha çok tercih ediliyor. Ülker'in yetiştirme hızı önemli farklarından köklü, kaliteli ve lezzetli ürünlere sahip olması.